Merhabalar arkadaşlar. İkinci videomuzda sizlerleyiz. Aynı konseptte olacak. Bir önceki hafta Fatih ile görüşmüştük. Şimdi Onur'la görüşeceğiz. İkisi aynı anda geldi. Fakat Fransa'ya neden Fatih birinci <laughs> aldık, seni ikinci aldık? Sevmiyoruz seni. <laughs> Nant'ta sevilmiyorsun.
Sevilmiyorum, evet.
Telefonlarına da cevap <laughs> vermiyor genel olarak.
Beni sevmiyorlar arkadaşlar.
Neden bilmiyoruz da. İkinci videoda Onur'u alıyoruz şu anda. Onur nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Çok teşekkür ederim. İlk olarak başlayalım. Onur kimdir? Onur Aydeniz kimdir?
Evet. Onur Aydeniz, şöyle söyleyeyim. İstanbul'dan geliyorum. Fransız Dili Edebiyatı mezunuyum. Ama Fransızca konuşamıyorum açıkçası. Burada pratik yapmaya, daha çok konuşmaya, daha çok öğrenmeye geldim. Gerçekten zor bir dil. Umarım da bunu başaracağız.
Peki nasıl karar verdin buraya gelmeye?
Nasıl karar verdim? Konunun başında işte hatırlıyorsun, senle konuştuk. İşte nasıl...
Benden önce gelmeye karar vermiştin sen zaten.
Evet, o bir kararım vardı. Gelmek istiyordum ama nasıl geleceğimi, nasıl edeceğimi, sürecin nasıl ilerleyeceğini bilmediğim için işte Tarık arkadaşımla konuştuk bu konu hakkında. Nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim dedim ve sonuç olarak bu yola girdik. Açıkçası pek ümidim de yoktu gelebilir miyim diye. Ama oldu. Kendi açıkçası şaşırdım. Gelince de mutlu oldum. Yani beklentimi de çok yüksek tutmadım. Ama beklentimden de daha iyi çıktığını söyleyebilirim. Bazı konularda.
Ya öyle Fatih'le siz öyle bir konuştun ki insan kaçakçısı sanacaklar. <laughs> Fatih sayesinde oldu. Fatih de öyle dedi ya, Tarık sayesinde. Şimdi telefonlarım susmayacak herhalde.
Top sende artık.
Bir sandalsızım artık. Bir sandalla kaçıralım. Fransa uzun biraz ama. Peki buraya geldin. Süreci biz Fatih'le konuştuk zaten. Süreci bir daha bir daha konuşmaya gerek yok. Burada senin izlenimlerini merak ediyorum ben. Fransa'ya geldin. Şimdi Fransız edebiyatı okudun. Sen şimdi Fransız kültürüyle ilgili derslerin de vardır.
Yani.
Fakat da kitapta gördüğünle gerçekte gördüğün arasındaki fark nedir ya da fark var mıdır?
Yani çok fark var.
Var mı yani?
Yani yazma ayrı bir olay, konuşması ayrı.
Şeyle alakalı. Kültürle alakalı. Onu zaten biliyoruz.
Kültür olarak zaten bambaşka bir kültür.
<laughs>
Yani Türkiye'nin apayrı bir şeyinde yani. Herkesin kendi bir kültürü olduğu için onu da burada tanıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Yani benim şaşırdığım bazı noktalar vardı. Beklemiyordum. Yani burada sokakta insanlar işte merhaba deyip gülüp geçebiliyor yani sana. Arkadaşım değil ama selam veriyor bana mesela.
Sen daha Paris'e gitmedin.
Evet.
<laughs> Sen daha Paris'e gitmedin.
Paris'e gitmedi.
Nantes'ta olduğumuz için yani Nantes'ta insanlar kibar aynen.
Nant biraz daha kibar.
Paris'e gitti. İnsanlar geçen bir haber okudum. Çok ünlü bir fotoğraf sanatçısı sokakta düşüyor. Soğuktan donup ölüyor ve kimse ambulansa bile haber vermiyor yani. Paris öyle bir şehir. Ya oraya da gidip görünce, gezince göreceksin. Yani sadece bu özellik değil, bu metropol. İstanbul'dan geliyorsun. İstanbul, Paris, bu New York olur, Tokyo olur. Yani insanlar biraz daha vurdum duymaz oluyor. Nantes biraz da Nantes Fransa'nın 5. en büyük şehrinin galiba. Bir küçük küçük diyorsunuz da Fatih de geçen hafta çok küçük küçük diyordu.
Hı hı.
Aslında çok küçük bir yer de değil Nantes. Yaklaşık gene şeye kadar şeyden falan ufak herhalde de. Bursa'dan falan da. 2-3 2 milyon falan nüfusu var herhalde.
Yani evet.
Toplam banliyölerle birlikte. Şehir nüfusu 250 bin 300 bin arasında olması lazım. Fransa'nın en yeşil şehirlerinden biri.
Evet. Katılıyorum.
Öyle şeyleri var, avantajları. Bir Nantes'un savunucusu oldum ben. Niye öyle oldu? <laughs> Yani konu Nantes'a döndü yani enteresan bir şekilde.
Nantes ama güzel yer gerçekten.
Konumuz sensin. Konumuz sensin. Bana çok fazla söz verme. <laughs> Yoksa ben sabaha kadar konuşurum biliyorsun. Peki şimdi okula gidiyorsun sen.
Evet.
Senin üniversitede gördüğün Fransızca eğitimiyle buradaki Fransızca eğitim arasında bir fark var mı? Böyle bir şey gözlemledin mi? Hangisi daha iyi? Yoksa yani pratik yapamama sebebinden dolayı mı Fransızcan biraz öğrenme sekteye uğradı diyelim Türkiye'de?
Yani şöyle belli bir noktaya kadar öğrenmiştim Fransızca. Hatta tamamını öğrendim ama pratik olmayınca, dil kullanılmayınca unutulan bir şey olduğu için bırakabiliyorsun, unutabiliyorsun. Ama burada unutma gibi bir ihtimalin yok. Çünkü herkes Fransızca konuşuyor. Herkes öğrenmeye çalışıyor. Yani bir de burada şöyle bir şey var detay olarak. Yani buraya biraz da olsa bilip gelmen gerekiyor. Yani başlangıç seviyesinde bile kendini anlatabilmen, tanıtabilmen gerekiyor. Onun dışında geri kalan dersler zaten hep uygulamalı, konuşmalı, pratik üzerine. Bu açıdan bunu söyleyebilirim.
Peki şimdi burada bir yani çok özel sorulara gireceğim. Çünkü geçen hafta daha genel konuştuk. Bu hafta biraz daha özele inmek istiyorum. Hem biraz acemiliğimizi attık birinci videoda. Yani bu konseptteki acemiliğimizi attık. Hem de kafamda daha oturmaya başladı. Türk diasporasıyla tanıştın. Yani buradaki Türklerle tanıştın.
Evet.
Bir fark olduğunu düşünüyor musun mesela? Türkiye'den geliyorsun. Yani çoğunluk, oradaki çoğunlukla burada yaşayan azınlık Türkler hemen hemen birbirine benziyor mu? Yoksa gördüğün, eleştirebileceğin ya da herhangi söyleyebileceğin bir şey var mı?
Yani kültür olarak aynı devam ediyorlar zaten. Yani ülke fark etmiyor. Kültürümüz, genelimiz aynı şekilde devam ediyor. Yani bu konuda ne diyebilirim?
Çok fazla konuşmak istemiyorum diyorsun şu anda.
<laughs> Yani
Şu anda çok fazla bir şey... Yani sen de yeni geldin.
çünkü çok da tanımadım yani insanları.
Evet, 2 ay oldu. Kusura bakma. O zaman bu haftalık bitirelim. Haftaya sen ödev olarak olsun sana Türk diasporasını <laughs> farklarını
Ödevime bak. <laughs>
bir sonraki hafta konuşalım o zaman.
Oturup bir çay iç.
Tabii neden olmasın.
Kameraman da oradan konuşuyor. <laughs>
Türklerle bir çay iç.
Aynen.
Türklerle çay iç git. Evet. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.